Hiçbir derviş, hiçbir şeyhin malı değildir. Hiçbir derviş, hiçbir mürşidi kamilin malı hükmünde değildir. Hiçbir dergah bir mürşidi kamilin malı hükmünde değildir. O yüzden bütün dervişler Allah'ın kuludur. Bir mürşidi kamil onları Allah'a hakiki bir kul etmeye, Hazreti Muhammed Mustafa'ya hakiki bir ümmet etmeye yolundadır. Onun için çalışır, çabalar. Yoksa kendisine kul köle toplamaz. Mürşidi kamiller kendilerine köle toplamazlar. Mürşidi kamiller kendilerine derviş toplamazlar. Mürşidi kamiller kendi nefislerine bağlanılmasını istemezler. Mürşidi kamiller. Sebep? Onlar çünkü normalde e, insanlara Kur'an ve sünneti, hak ve hakikati anlatıp onlara birer yol gösterici gibidir. Bir kandil gibidir onlar. Onlar bir kandil gibi yol gösterirler. O yolu o sufi kendisi yürüyecek, kendisi gidecek. O yüzden bir mürşidi kamil ancak bir yol göstericidir. Tekrar tekrar bunun altını çiziyorum. Mürşidi kamil sadece yol gösterir, yol tarif eder, yol anlatır. O kimsenin ne kendi nefsini tanımasına vesile olur. Ona aynalık yapar. Yoksa hiçbir derviş mürşidi kamilin malı değil. Hiçbir derviş mürşidi kamilin masası değil, sandalyesi değil. Böyle bir şey yok. Allah muhafaza eylesin. Kim dervişleri böyle kullanıyorsa, böyle yapıyorsa o mürşid kamil değil canım kardeşlerim benim. Allah muhafaza eylesin.